Sandalye mi? Sandalye mi?
Boğazkale Hattuşaş Yozgat. Geldi geldi.
Kamp alanından çıkıyoruz şimdi, toplandık. Boğazkale'ye doğru yola çıkacağız. Boğazkale'ye geçiyoruz. Sağda var abi, şel.
Sağa dönüyorsun abi. İleride solda.
Tamam abi. Çorum'un Alaca ilçesini çıktık. Hattuşa turumuz devam ediyor. Boğazkale, Hattuşaş, Yozgat. 18 kilometre var Hattuşa'ya. Kan abi geçti. Ümit abi, Ömer abi geçti. Ümit abi, Mustafa abi geçiyor. Muhammed abi de geçti. Toplamda 7 motoruz. Sayı tam. Boğazkale'ye giriş yaptık. Hattuşaş, Hititlerin başkenti Boğazkale'deyiz. Kayseri'den başlayan yolculuğumuz Çayıralan, Sarıkaya, Sorgun, Yozgat, Aydıncık, Köstelik Köyü, Pelitligöl'de verdiğimiz olduğumuz bir günlük konaklamadan sonra Hattuşaş'a ulaşmış bulunuyoruz. Buradan Yozgat üzerinden tekrar Kayseri'ye döneceğiz. Şimdi Yazılıkaya'ya gidiyoruz. Önce Yazılıkaya'dan başlayacağız gezmeye. Tarihi çok eski. Milattan önce 1800'lere dayanıyor. 3000 yıl toprağın altında kalan bir uygarlık. Varlığından kimsenin haberi olmadığı, tesadüfen 840'lar falan olması lazım. Fransız bir arkeolog keşfediyor. Yaklaşık 130 yıldır kazılıyor. Hala %30'u açığa çıkartılmış müthiş bir uygarlık Hititler. Şu an Yazılıkaya anıtına gidiyoruz. Burası bir tapınak. Oradan sonra yerleşim yeri. Önce burayı görüp biz geldik diyelim. Hititlerin tanrılarını biliyorsunuz, binlerce tanrısı olan, fethettikleri medeniyetlerin tanrılarını kabul eden bir uygarlık. O zaman çağına göre ileri düzey bir teknolojiye sahiplerdi. O yüzden Anadolu'da uzun yıllar hakimiyet kurdular. Evet, Yazılıkaya'ya geldik. Hedefimize ulaşmış bulunuyoruz. Yazılıkaya'dayız. Şimdi gezmeye gideceğiz. Ahmet abi molada. Nöbetçi. Hadi gidelim abi. <laughs>
Gidelim mi? Hakan abi CBF 150 açtın mı tuttu tekrardan?
Oturabilirsiniz.
Boğazkale Yazılı Kaya Tapınağı'ndayız. Şuralarda figürler var, görüyor musunuz bilmiyorum. Komple figür. Şurada da var. Şurada bir figür. Ümit abi nasıl?
Çok güzel.
Kültür turundayız.
Evet. Bakar mısınız şuradaki hikayeye?
Aynen abi, nasıl oymuşlar değil mi? Harika. Şura restorasyonu görmüş.
Galiba sonradan ilave etmişler, orayı kapatmışlar.
Evet. Bak şuralar hep şey abi, figür.
Burada abi bir şeysi var. Burada abi suya değmemesi gerekiyormuş.
Kaydettim abi.
Öyle mi? Harikasın.
Amelo. Haleluya.
Ve bağlı da. Şey yazıyor ya.
He o.
İyi mi? Babamın şeysini şey kurdu da. Benim suçum yok demiş ya.
Hep babamın suçu demişler.
Bunlar
1900'lü yılların başlarındaki
sunaklar galiba.
fotoğraflara bakıyoruz. Hepsi o kadar net ki. Yani bu geçen bir yüzyılda bile çok büyük aşınma var. Belki bizden sonraki yüzyıla bunlar çok silik kalacak.
Adamın boyu şöyle falan. Baba yiğit biri tam çalışabileceği rahat alanda başlamış yontmaya.
İskele.
İkinci ihtimalde kutsal bir şey yaptığını düşünen bu vatandaş normal daha yukarılarda olsun diye altına bir iskele aldı, çalıştı, sonra iskeleyi uzaklaştırdı.
İskele.
Doğru mu?
Olabilir abi.
Olabilir.
Üçüncü bir ihtimal. Daha uzun bir adam oturdu yaptı.
Üçüncü yani
Ayakta da zor olur Mustafa şey.
Bunlar ne acaba bu oyuklar?
Burada da kılıç imgesi.
Yazılı Kaya'dayız.
yaşayan biri.
Buradan Boğazkale'ye geçeceğiz.
Burayı
1400'lerdesin yani İstanbul'un
Hattuşaş'ın. Çıktık. Şimdi Hattuşaş'a gideceğiz. Burası bir tapınaktı. Karşıda da yerleşim yeri. Hititlerin başkenti. Şimdi oraya gidiyoruz. Karşı.
Evet. 3000 yıllık uygarlık, Hititlerin başkenti Boğazkale Hattuşa'ya geldik. Önce Yazılıkaya Tapınağı'nı gezdik. Şimdi bu şekildeymiş surlar. Restore ettiler tekrar eski halini göstermek için. Ömer abi, o deminki gölge iyiydi. Kolay gelsin. Araçla çıkabiliyoruz mu? Motoruna falan. Ha, bilet almadan çıkamıyoruz. Tamam. Müze kartlarını aldık. Şimdi ören yerini gezmeye gidiyoruz. Araçla gezebilirmişiz. Şu şekilde buradan giriş yapıyoruz. Şöyle harika bir yer ya. Gerçekten insanın tüyleri diken diken oluyor. Bunlar hep bir yapı. Üstleri genelde kerpiç kullandıkları için yıkılmış, temelleri duruyor. Bura hep toprak altındaymış. Fransız arkeolog keşfediyor. 130 yıldır kazısı yapılıyor. 130 yılda yalnızca %30'u gün yüzüne çıkartılmış. Muhtemelen buralar hep hala kalıntılar var. Geze geze gideceğiz şimdi. Buraya gelin abi. Motorlarımızı park ettik.
Çanta oldu mu? Çanta oldu mu ayakta da zor duruyor.
Şimdi aşağı şehir bir nolu tapınak diyor.
Evet.
Allah, buna sunak munak diyorlar. Bir sürü şey diyorlar abi. Başı kırılmış, restore edilmiş.
Belki adam oraya oturuyor. Bakın ya oraya.
Ben çıkıyor diyor adam.
Yok yok. O başka bir
Meşhur yeşil taş.
Yeşiltaş'a geldik.
Bir de şurada bir şey var, su havuzu var.
İşte şimdi
Ne oldu abi, sıcak mı?
Yani Hacer-i Esved diye gelip de şey yapıyorlar ya.
Evet, Yeşiltaş'tayız.
Bak fermuar bile kapandı ki.
Benim 60 yaşında hala öyle bir sıkıntım yok. Senin var mı bu yaşta?
Kimler nereler? Deliyorlardı. Bir santimini falan herhalde 12 saatte deliyorlarmış bu taşların. Aslında buralar hep heykellerin kaide taşları. Yani burada 3 tane heykel tabi buraya bağlıyorlar.
Bağlantı.
Ana şeye bak.
Bu heykeller sökülmüş o zaman.
Heykeller sökülmüş tabii ki. Aslan heykeli mi, kaplan heykeli mi artık?
Bu ne şimdi böyle yürüme şey mi acaba?
Tanrıça heykeli mi bilemiyoruz ne olduğunu. Ne?
Kurban sunağı.
Yok bu kadar
Ona basacaktım ya. Tarihe hiç saygım yok.
Delik var.
Buraya kesilen kurbanın kanı akıtılıyormuş herhalde.
Delik var.
Delikten tahliyesini sağlıyorlar.
Valla bunların medeniyetlerinde Hristiyanlık falan 0 yılında İsa'nın doğumu kabul ediliyor.
Abi.
Hristiyanlık bile olmadığı için hani vaftiz falan gibi şeyler hep geçersiz. Onlar düşüyor.
Evet.
Peki Hazreti İbrahim peygamber zamanı.
Batılılar, Avrupalılar diyor. Yani Vikingler mi olabilir acaba diye benim aklıma geldi.
Samsun'a kadar gelmişlerdir oradan.
Gelmişlerdi tabii. Zonguldak'ta falan Vikinglerden korunmak için kaleler yapmışlar hep zamanında tarihte. Acaba burayı da mı Vikingler yaptı? Çok barbar bir.
Aşağıda kazı çalışmaları hala devam ediyor, sürüyor. Bulunan çömlekler, testiler.
Yok, şu karşıdaki kaya parçasına bak, öyleydi yani.
Ama kayalar hep abi araları açık dizilmiş gibi.
Erzak odaları.
Bunlar sonradan yarılmış da olabilir. Hakan abinin dediği daha mantıklı geldi bana.
İçini boşaltmış.
Bana. Böyle bir şekilde veriyor tabanla beraber. Kapı eşiği diyelim bak, sürtünerek açılıyor kapının yuvası orada. İçe doğru açılan bir belki de yarı bronz kaplamalı. Halen şimdi kral kapıda taşın altında duruyor bronz çiviler. Büyük taşlara kullandıkları bağlantı üstteki.
Sizin dediğinize şöyle katılıyorum Hakan Bey. Bak şu tek parça görüyor musunuz?
Oraya şekil vermiş.
Yani bu kaya burada olup da var olup da kırarak bu hale getirmiş olabilirler mi?
Yok, yok, yok. Yerli olarak burada değildir bu kaya. Ama yakınlarda olabilir.
Buradaydı, buradaydı.
Şuralardan kesmiş olabilir bak. Kesme yeri bak besbelli karşıda bak şu kısımda.
Çömleklerin olduğu yer depo.
Burası tören alanıymış.
Şarabın ne yiyecek içeceklerin bütün boydan boya.
Rahiplerin kullandığı odalar, eşyalar için.
Tanrıça yapılan kült odası. Bunlar kablo taş. Burada yoksa Yozgat'tan getiriyor. Öyle hesap et. Çamlık Dağı'nın arka tarafı. Bir tanesini halen getirmişler, yamaçta düşürmüşler. Yani öbür yamaç. Araba kadar var. Kesilmiş, yontulmuş. Düşüyor, çalarsa almıyorlar. Böyle duruyor.
Hakan abi,
Ondan sonra Hititler geliyor.
Tanrı heykeli duruyormuş orada. Fırtına tanrısı.
Anita oluyor değil mi? Lider.
Anitta o naleti, Anitta'nın naleti oluydu mu en son o.
Lanet yani.
Kayseri, Kapadokya bölgesi, Kuşara şehri geçiyorlar.
Kuşara ve Neşe yakın yerler zaten.
Buralarda işte adam kalmamış. Az bir şöyle son zamanda az bir adam var içinde. Buraya zor kötek geliyor, kuşatıyor.
Aşağı şehri gezdik. Yukarı doğru çıkıyoruz. Araçla gezebilirsiniz. Şu an şehrin içinde geziyoruz. Giriş yapıyoruz. Buralarda nöbet kulübeleri olduğu söyleniyor.
Aslanların yelelerin üstündeki tüy çizgilerine kadar yapmışlar.
Düşmanı burada. Kızgın yağ falan.
Helal olsun.
Şimdi şöyle şehrin dışına açılıyor.
Ha, bak eski hali böyleymiş, görüyor musun?
Evet.
Aslında eski hali şöyle Hakan abi.
Aslanlı Kapı.
Bunlarda hep 6 tane kapı var. Yer kapı dahil bildiğim kadarıyla. Şehre giriş çıkışlar buradan sağlanıyor.
Tamam.
Şehre giriş çıkışları buradan sağladıkları zaman bu kapıların korunması lazım.
Hı.
Kapılar hep içeriye doğru giriyor. Bir girinti var ya.
Hı.
Burada yukarıda surlar tekrar yukarı doğru çıkıyor.
Hı.
Herhangi bir düşman gelmesi halinde bu bölgeyi daraltıyor. Daralttığı bölgede düşmanı sıkıştırıp yukarıdan yağ okuyorlar ya üstüne yağ döküyorlar falan, böyle bir savunma sistemleri var.
Aslanlı Kapı'dan şimdi diğer bir kapıya gidiyoruz.
Aslanlı kapıdan yer kapıya geliyoruz. Burası kaçış tüneli diye söyleniyor. Ne kadar doğru bilmiyoruz. Burası kaçış tüneli mi abi?
Kaçış tüneli değil aslında, yerden geçen 70 metre uzunluğunda bir kapı.
Evet. Şehrin gizli kapısı.
Şehrin gizli kapılarından bir tanesi.
Evet. Şehir şu aşağı böyle komple şehir. Şöyle Aslanlı Kapı oradaydı.
Diğer taraf ormanlık alan. Aslında Mısır piramidi gibi bir yapısı var bu yer kapının üzerindeki kütlenin.
Evet. Evet.
Diğer tarafına geçince daha net görürsünüz.
Anladım abi. Kral falan yaşadığı yerlerde bu yükseklikteki yerler. Yukarıdaki yerler.
Geçit orası.
Yer kapı. Tabelasını da göstereyim. Okuyup bilgi sahibi olabilirsiniz. Şu şekilde durdurup. Yaklaşık 70 metre uzunluğunda tünel bu şekilde. 70 metre. İşçiliğe bakar mısınız? Harika.
Taşları. Sürtünmeden kaynaklı.
Çıkışına geldik.
İki tane de aslan olacak burada çıkışta.
Buradan yer kapı dış tarafı
Şehri aslanlar kötü ruhlara karşı koruyor.
böyle. Çıkışı bu şekilde. Şehrin dışına çıkıyorsunuz. Şurada da açıklaması var.
Burada şehrin girişi.
Yer kapının dışarıdaki hali. Sur bu şekilde, şehrin suru. İşçiliğe bakar mısınız? Harika bak ya. Harika. Çizgiye bak. Müthiş bir işçilik var. Merdivenler bayağı dik.
Çıkarım ya.
Omzumu alayım mı Mustafa abi senin?
Hı?
Mustafa abi hepimizden
Ben seni alayım Ömer.
Ha?
hızlı çıkıyor.
Ben seni alayım.
Ben ağır düşerim abi sana.
İddiaya şu ameliyatım olmasa var ya. Zaten bu patlak şeyin yüzünden oldu. Şöyle şöyle şeyler vardı.
Surların üstüne çıktık.
Bordür taşları. Onları kaldırmıştım ben. 70'er kilo. Onlar beni patlattı.
İnşaat mı seni sıkıntıya soktu?
Şu şeyi söyleyecektim.
Şimdi Sfenksli kapıya geldik. Bunun orijinali Almanya'da olduğu söyleniyor.
Şimdi bir tanesi İstanbul'da Arkeoloji Müzesi'nde, bir tanesi Berlin'de.
Allah.
Bunların orijinali
Siz kaplıca dediniz ya.
birisi İstanbul'da müzede, birisi de
Sarıkaya'dan geçtik ya, orada da var kaplıca.
Benim fotoğrafçım neredeydi?
Almanya'da. Burası Sfenksli Kapı.
Yaparlar yani.
Müzeye geçiyoruz. Gidecek mi abi su mu iç? Hitit İmparator yıllardır içtiği suyu içiyormuşuz.
Son damlalar.
Hakan abi söyledi. Al al abi, sen de al. Yavaş yavaş şehri tamamlıyoruz. Büyük kale burası. Her yerde bir şey var. Şöyle bir U çekip dönüyorsun aşağı tekrar. Evet, çıkışa geldik. Boğazkale Müzesi'ne geldik. Müzeyi de gezip Kayseri'ye döneceğiz. Boğazkale Müzesi'ne motorlarımızı park ettik. Şimdi içeriği gezeceğiz. Evet. Az önce gezdiğimiz yeşil taşın olduğu tapınak çizimi şu şekilde. Burada hükümdarların mühür baskılarıymış. Kil tabletler. Nasıl yazdınız ya? Şunlara bak ya. Çok güzel. Harika notlar tutmuşlar adamlar. Bunlardan binlerce bulunmuş. Binlerce. Müze turumuz bu kadar. Yola çıktığımızda görüşürüz. Boğazkale Müzesi'nden çıkıyoruz. İstikametimiz Yozgat. Orada bir yemek yiyip oradan Kayseri'ye devam edeceğiz. Yavaş yavaş çıkıyoruz. Şöyle Yozgat'a doğru.
Yozgat'a giriş yaptık. Kayseri'ye az kaldı. Boğazkale turumuz an itibariyle sona ermiştir. Kayseri'ye az bir yolumuz kaldı. Videodaki abilerime teşekkür ediyorum. Güzel bir vakit geçirdik 2 gün boyunca. Videomuz buraya kadar. İzlediğiniz için teşekkürler.